Değerli dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi yeotek'i inceleyeceğiz değerli kardeşlerim. Şimdi yeotek anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. yeotek'te alt tabanda yüz doksan iki seviyesinde güzel bir desteğimiz bulunuyor. Bu destek şu ana kadar e, sağlıklı da çalışmış gibi gözüküyor. Burada bizim inceleyeceğimiz esas nokta Mart yirmi üç, iki bin yirmi üçten bu yana gelen bir e, trendi var. Bu trendin alt bandına e, sadık kalarak hareket ediyor. Şimdi bu alt banda sadık kalarak hareket etmesinden e, kaynaklı temaslarından sonra kendisini e, bir önceki tepe noktasının üzerine atıyor. Şimdi baktığımızda e, bir önceki tepe noktası e, iki yüz yetmiş dokuzlarda görüyoruz. Bunun bir üstüne atmasını beklediğimiz yer aslında iki yüz doksan altı gibi bir yer aslında benim için e, beklediğim bölge. Şimdi iki yüz doksan altıya gelecek mi gelmeyecek mi onu biraz daha hacimler artarsa bakacağız. E, ama şu anda alt banda çok yakın bir yerde bir temasımız var. Oradan dönüşümüz, evet dönüş yapmış, tekrardan kendisini yukarı doğru bir hareket e, içerisine girmiş. Ama öncelikle bir iki yüz elli yediyi geçmesini bekleriz. iki yüz elli yediyi geçerse, iki yüz elli yediyi geçtikten sonra e, tekrardan bir önceki e, tepesi iki yüz seksen iki, ardından da iki yüz doksan altı hareketlerini bekleyebiliriz. Bozulmalar durumunda dikkat etmemiz gereken şeylerden e, biri e, iki yüz üç seviyesinin altına çok sarkmaması. iki yüz üçün altına sarkarsa yüz doksan bir bandına kadar çekilmeler söz konusu olabilir. yüz doksan birin altında problem yaşar. E, bunu bu şekilde destek ve direnç olarak takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Görüntü kötü değil. E, fena da gözükmüyor aslında. İyi, pozitif bir seyri var. Lakin biliyorsunuz bu piyasalar riskli piyasalardır. Her an bozulma olabilir. E, mutlaka kontrollü ilerlemekte fayda var. Sağlıcakla kalın.